Herkese merhaba arkadaşlar. Günün birinde çok fazla içerik çekmekten, çok çalışmaktan uyuyakalmış güzel bir YouTuber varmış. Bu YouTuber yattığı yerden abone kazanmaya başlamış. Diğer YouTuber'lar kin gütmeye başlamış. Zorlarına gitmeye başlamış. Ama bu YouTuber her zaman şunu söylemiş. Kincilere selam, güç verirler her an. Bu Cihan Albayrak adlı YouTuber'ı uyandıracak tek kişi daha önce kanalına konuk olan arkadaşlarından bir tanesiymiş. Ve saatlerdir onu bekliyormuş. Umarım gelir de onu uyandırırmış. Çünkü içerik çekmesi gerekiyormuş. Nerede bu güzel arkadaşımız? Gelmiyormuş. Neredeymiş?
Cihan, Cihan, 1000 Jahre Schlaf sind genug. Wach auf und lass uns den besten Sketch von allen drehen.
Julia, Scheiße. Uyumuşum, çok özür dilerim. Ne haber?
Hadi.
Ne oluyor? Bağırmaya başladın Julia sen bana.
Her videoda bekletiyorsun artık.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Cihan Albayrak. Bu YouTuber'ın, YouTube aleminin enteresan kişiliği, YouTube'un seyyahı, nerede, ne zaman, ne içerik çekeceği belli olmayan YouTuber'ı Cihan Albayrak bugün yanımda daha önceden tanıdığınız tatlış mı tatlış, güzel mi güzel, Almanyalardan gelen inanılmaz güzel bir YouTuber var. Julia. Hoş geldin Julia.
Hoş bulduk canım.
Ne haber, çok beklettik.
Oturalım o zaman.
Hadi oturalım.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi son dakika haberimiz var. Şimdi ona geçeceğiz. Şaka yaptım Julia, her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün ne çekeceğimizi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Masadan da anlaşılacağı üzere, kişi sayısından da belli olacağı üzere bugün yazdığını oynarsın çekeceğiz. Çünkü Julia bu arada bir şey diyeceğim sana. Daha önceki konuk olduğum videomu hatırlıyorsun. Zehirli abur cuburlar getirmiştin. İçinde alkoller olan. Beni yoldan çıkarmıştın.
Evet. Nasıl kokuyor?
Alkollü mü bu?
Ha, hafif, evet.
Isır bakalım.
Yine aynı çikolata mı?
Yok, öyle bir sahtekarlık yapmadım bu sefer.
Birincisi Türktü. Nein?
Doğru. Senin getirdiğin alkoller yüzünden 2 haftadır burada zehirli bir şekilde uyuyorum.
Öyle mi? Ben de viskili vişneyi ağzından çıkartarak seni uyandırdım.
Öyle. Evet, çok teşekkür ederim uyandırdığın için.
Allah.
Bugün seninle Yazdığını Oynarsın çekeceğiz. Hiç izledin mi Yazdığını Oynarsın'ı?
İzledim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Ha, gerçekten beğendim.
Bugün senin için daha güzel bir skeç yazdım. Arkadaşlar elimde gördüğünüz bu merak konusu olan A4 kağıdı kutsal skeç. Şimdi bu skecimin ne yapacağız? Ben sana Julia sayısını bilmiyorum 19-20 tane soru soracağım. Senden aldığım cevaplarla bu skecimdeki boşlukları dolduracağım. Sana şimdi yavaş yavaş sorularımı soracağım. Biraz fazla soru var, onun için hiç hız kesmeden başlıyorum. Bir tane bana Almanca selamlaşma verir misin?
Hallo.
Daha samimi ve daha enteresan.
Daha samimi ve daha enteresan.
Evet. Bizde mesela şey ne var? Ne haber lan var mesela. Çok kaba. Ama sevdiğin insana bunu söyleyebiliyorsun. Ne haber lan, ne yapıyorsun? Almanca bir selam.
Hallo Trottel. Hallo Trottel.
Halo?
Aptal.
Of, nasıl söylüyorsun bir daha söyle.
Trottel.
Total.
Ne?
Nasıl yazılıyor? Total diye mi yazılıyor?
T yani yok, T R O T T E L.
T-R-O-T-T-E-L.
E L. Hı hı.
Trottle. Okey. Hello Trottle yazdım. Bir tane isim.
Jale.
Jale mi?
Jale, evet.
Jale. Benim Almanca olan merakım senin sayende yavaş yavaş ilerlemeye başladı.
Hmm.
Onun için garip bir Almanca kelime söylemeni istiyorum. Dikkat çekecek. Yani birine bana öyle bir garip Almanca kelime söyle ki o nasıl kelimeymiş? Acilen Almanca öğrenmeliyim falan demeliyim.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya,
Hadi hadi Julia hadi.
Brandloch.
Ben yazamıyorum ki bunları, soruyorum da. Bandloch.
Brandloch.
Nasıl? Kodlar mısın?
B.
B, R yine.
Aha.
A, Adana.
Adana. Niğde.
Niğde, o yanısın ya.
D, D neydi?
Denizli.
Denizli.
Brand.
Lüleburgaz.
Lüleburgaz, okey.
O.
O.
C, H.
C, H. Güzel. Şimdi benim sahama geçiyoruz. Sana Türkçe kelimeler sormak istiyorum. Yine saçma bir kelime. Türkçe olabilir.
Ya şey, Fransızcadan geldiğini biliyorum da tornavida diyorsunuz ya.
Tornavida mı?
O Ricky Martin şarkısı var ya, Vida Loca. Hep böyle kafamda çalıyor yani Living la Tornavida falan, garip bir şekilde.
Vida loca ne demek normalde? Tornavida demek değil değil mi?
Deli hayat. Yok.
Deli hayat mı? Tornavida yazdım. Bir tane restoran. Ama şöyle sallıyorum, grill et lokantası falan değil. Yani bir restoran türü.
Bolo et lokantası.
Çorbacı, sıcak şarapçı
Ha, okey. Anladım. Kumpirci.
gibi. Kumpirci. Hiç kumpir yemedim desem inanır mısın? Yedim.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorum.
Ha.
Ciddi misin? Peki gerçekten bir tane oyun istiyorum bu arada senden.
Yedirelim sana. Oyun.
Oyun.
Free Fire.
Free Fire mı? Şaka yapıyorsun. En sevdiğim oyun. Hatta böyle arada sırada açar oynarım.
Ha.
Video çekimidir, odur budur, ne bileyim röportajdır hiç fark etmiyor. Bir şey diyeceğim, şu oyunu açıp oynamam lazım acilen benim.
Hı hı.
Arkadaşlar Free Fire baştan sona aksiyon dolu ve heyecanlı bir Battle Royale oyunu. Daha hızlı, daha renkli, daha eğlenceli bir Battle Royale oyunu ben cidden görmedim. Sen gördün mü Julia?
Ben henüz oyunu görmediğim için ama nasip olursa göreceğiz.
Ama şuradan görüyor olman lazım.
Ha.
İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz. Düşük sistem gereksinimleri nedeniyle eski telefonlarda bile kasmadan akıcı bir şekilde oynayabiliyorsun ve bol bol yerel, global turnuvalarda ödüller dağıtıyorlar.
Hı hı.
Yüzlerce farklı kostüm, karakterler, özelleştirme seçeneğiyle kendi modanızı yaratabiliyorsunuz. Bayağı istediğin gibi giyinebiliyorsun. İstediğin, sallıyorum, One Punch Man animesinden bir karakter olabiliyorsun. Ronaldo olabiliyorsun. Punch deyince bir kaçtım, tükürdüm galiba. Özür dilerim, maskem yok. Bu arada arkadaşlar beni oyundan Cihan Albay RK kullanıcı adıyla ekleyebilirsiniz. Orada sizinle güzel kostümlerimizle birlikte kapışabiliriz. Her zaman varım. Şimdi güzel bir challenge yapacağız. Sen bu oyunu oynarken ben sana 5 tane soru soracağım. Bu 5 soruya pat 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 cevap vermeye çalışacaksın. Oyunu durdurmuyorum, devam edeceksin.
Tamam, hadi bakalım.
Hemen soruyorum. Aklına gelen ilk şeyi söyleyeceksin.
Tamam.
Bir marka. Güzel süveter.
Pınar.
Pınar mı? Ne bu süt? He, aa. Pınar deyince direkt Pınar süt diyesim geldi. Nasıl gidiyor? Kaç tane adam vurdun?
Bir tane kadın kıyafeti.
Etek.
Özel bir tane özel gün.
Pazar günü.
Pazar günü senin için özel mi? Ben... Hayır ya.
Evet, video yüklüyorum o gün.
Ya ne diyorsun, öyle değil.
<laughs>
Hayır, senin için özel günden bahsetmiyorum. Bayram olur, seyran olur.
Ha, anladım, sünnet <laughs> falan değil.
Beyran olur, içersin.
<laughs>
Sünnet mi?
Değil değil. Okey, o olsun.
Dur dur, sünnet ya, dedim bir kere kızım.
Vallahi ben hiç sünnete gitmedim ya. Beni davet etsinler, bir kez gideyim.
Ben bir daha sünnet olacağım. Bir gün seni de çağırırım. Bir tane isim istiyorum senden acilen. Onu vurma, o senin adamın Julia. Bir tane isim acil acil.
Mert.
Mert mi? Bir dakika, şimdi burada niye Mert ismi geçiyor? Silahımı çıkarmayacağım, pantolonum düştü, yanlış anlama. Şöyle oturayım.
Hı.
Tamam, daha oyna, süper, sen oyunu sevdin.
Tamam, biraz daha oynayayım ya. Sen pilin mi yok?
Sen oyunu sevdin. Sen şey kaşeden böyle Indira Gandhi yapmak istiyorsun ama oyunu fazla oynadım diye sana oradan kaşe verecek değilim. Bir tane saçma kelime hemen acil.
Kurbağa.
Kurbağa. Ben burada insomniayım. Uyku hastalığı var. Arada uyuyorum. Yanlış anlama, tamam mı?
Ha, anladım.
Biraz kestireceğim Julia.
Tatlı rüyalar. Ben de biraz oynayayım o sıra.
Abi dengesiz dengesiz saçma sapan yerlerde uyumaya başlıyorum Julia. Kurbağa dedin.
Hı hı.
Saçma kelimeye kurbağa mı dedin sen?
Evet. <laughs>
<laughs> Bir tane ünlü.
Sam Smith.
Sam Smith. Güzel. Sam Smith nasıl yazılıyor diye sormayacağım tabii, biliyorum.
<laughs> Aferin.
Bir tane hediye ama saçma. Karşılaştığın hediye olabilir. Bir arkadaşına ettiğin hediye olabilir.
Valla benim herhalde verdiğim en saçma hediye bir tane 20'lik yaş dişim çekilmişti.
Allah kahretmesin seni.
<laughs> Evet.
20'lik yaş diş mi?
Onu da böyle ben romantik olur diye eski erkek arkadaşıma kolye yaptırdım.
Kolye yaptırdım.
Çok <laughs> çok iğrendi.
Allah kahretsin.
Ben de sonra oha ne kafaya girmişim. Ama benim teyzem dişçide çalışıyor ve hep böyle orada boş zamanda uğraşıyor ve o delmişti işte dişimi böyle.
Dolgulu diş mi verdin, boş diş mi verdin?
Hayır, 20'lik.
20'lik diş mi verdin?
Ha, evet.
Nasıl ya? Baya köklü uzun diş.
Hiç.
Bir argo. Ne kadar kötü şeyler istiyorum ya. Bir tane argo şaşırma tepkisi. Türklerde şöyle şeyler var mesela. Sen daha iyi biliyorsun.
Ha, ulan falan.
Has siktir lan.
Ha.
Şaka yapıyorsun. Nasıl ya? O ya amına falan var onlar.
Ha, oha falan.
O evet.
Ha, oha olsun o zaman.
Oha mı?
Ben onu Almanca'da da söylemeye başladım bayağı.
Anlıyorlar mı oha deyince?
Yani. Ya ben buraya geldim. Havalimanında duty free'den hem viski hem rakı almaya çalıştım. Görevli de beni uyardı. Bir tane alabilirsin sadece falan diye. Ben de böyle okey. Sonra tam ben viskiyi öderken bana şey demez mi? Aa, senin YouTube kanalın var falan. <laughs> Ama tepki veremedim. Utandım. He.
Utandın mı? Bir şişe viski istiyorsun, bir şişe rakı istiyorsun. Akşam gece eğlence var ama utanıyorsun.
Ya, hediye olarak tabii ki de ya. Ben ne canım.
Ha, hediye miydi? Ha, buradan Almanya'ya gittiğinde birine hediye götürdün.
Hayır yok. Buraya gelirken şimdi cuma günü alırken.
Kime getirdin hediyeyi? Bana bir tane viski, alkol, çikolata bir şey getirmedin.
Hadi ya. Çok eski bir arkadaşıma getirdim.
Kime getirdin? Çok eski. Ben daha yeniyim, haklısın.
<laughs>
YouTube'da da yeniyim. Ama deli gibi geliyorum. Bir sayı. Kaç?
27.
27. Bu arada ben 27 yaşındayım, biliyor musun?
Senin yaşın gülüm.
Ya ne kadar hoşuma gitti şu an biliyor musun?
<laughs>
Delireceğim.
Süper. Ama 27'yi görünce şu an aklıma bir tersten bakınca 72 olduğumu düşündüm de. Düşünsene 72 yaşındayım burada yazdığını oynarsın çekiyorum falan.
Her yıl gençleşiyorsun böyle bu Benjamin Button filmdeki gibi.
Ama bende öyle bir şey var biliyorsun değil mi?
Ha.
Benim mesela çok bahsettim de bundan. Benim böyle 6-7 yıl önceki halim gerçekten sakallı, burnum bir acayip, gözüm bir acayip, çok yaşlı görünüyorum. Bir tane meslek.
Ressam.
Ressam. Ressam olmak ister miydin bu arada?
Yok.
Bu arada sende Julia şey var ya biraz. Hani böyle bir teknik lisede veya <laughs> Anadolu Lisesi'nde hani sınıftaki öğrencilerin sınıfa girdiğinde o siktir yeni İngilizceciye bak nasıl falan diyecek bir tip var sende.
Tamam.
Bir tane vücut uzvu isteyeceğim senden.
Uzun
Uzuv şey, vücudundan herhangi bir parça.
Diz.
Diz. Çok net bir şekilde diz söyledin. Yani hep dizin hep aklındaymış gibi.
Hmm. Yani ne bileyim herkes hep diz şikayet ediyor ya. Bir de ben koşuyorum.
Değil mi?
Hep dizden korkuyor herkes koşar.
Koşuyor musun? Menisküs var mı?
Yok. Hiçbir şey yok şu anda şükür.
Güzel. Sende var mı menisküs bro?
İki ayakta da var.
Ciddi misin ya?
Sen de mi koşuyorsun?
Motorcuyum ben.
Hadi ya.
Yalan tepkiye baksana, ciddi misin ya? Adam ciddi de bir şaka mı yapacak? Bro geçmiş olsun ya. Ama elimden geleni yaparım.
Ameliyat olmam lazım.
Bir tane yemek. Julia. Julia.
Hmm. Çorba.
Çoraba.
Çorba, çorba.
Çorba. Dur cidden.
Yok çorba işte ya mercimek çorbası, yayla çorbası ne içersen.
Ha çorba. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Aksandan dolayı mı yoksa hani R'de bir şey, bir pelteklik var mı? Yok değil mi?
Yok yani bildiğim kadarıyla yok.
Bir R R R ra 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 gasray gasray cimbom bom der misin? Bir kere lütfen Julia ne olur ya.
Nein ya. <laughs> Nasıl okey tekrar et.
Ama da bu kadar kim?
Ok ok bir R R R.
Ben baştan yapıyorum.
Ok.
Başından sonuna kadar müdahale etmeden yap.
Tamam.
R R R ra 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 gasray gasray cimbom bom.
R R R ra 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 Galatasaray mısın sen? <laughs>
<laughs> Benden daha iyi söyledin. Ben Gasray diyorum çünkü.
Evet.
Şok tepkisi. En son ne zaman şok oldum? Bunu her konuğuma soruyorum bu arada.
Oo.
Arkadaşlar siz de en son ne zaman şok olduysanız lütfen aranızda konuşun. Yorumlara yazmayın diyormuş. Yorumlara yazın.
Ben ne zaman çok oldum? Seninle yaptığımız video 50 bin like alındı falan.
<laughs> Güzel.
<laughs>
<laughs> Şey mi fazla mı geldi yoksa az mı geldi?
Az geldi ya, 150 istemiştim. 50 küsür geldi ya.
Evet. Ama şey daha yeni olduğumuz için böyle bazen haddimiz olmayarak fazla like istiyoruz. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Bir gün o 250 bin like'ları, 300 bin like'ları hak edeceğiz.
Yok tepkiler çok tatlıydı yani nankör değiliz. Ben çok sevindim. Şahsen bayağı da okudum hatta cevap verdim falan.
Yo şaka bir yana ben de çok mutlu oldum ya.
Evet.
İnsanlar hani senin enerjini de çok sevmişler. Videomuzu da beğenmişler. Onun için mutlu oldum yani. İyi ki geldin tekrar.
Bence. Yine oha desem olur mu yani?
Hayır başka kabul etmiyorum o ayı.
Yuh. No.
Yuh. Bizim mesela Türkiye'de şey var. Yani ben o mahalle hayatını yaşayan insan olduğum için, o semtte de büyüdüğüm için zamanında bizde şey var.
Hı hı.
Herkesin mahallesinde veya her erkeğin öyle bir erkek arkadaşı vardır. Şey yapar mesela, ne görürsün? Bunu biliyor musun onu?
Ne?
Araba görür. Bunu arabaya bak.
Aa doğru.
Bunu Doca'ya bak. Hani böyle acayip böyle doğaüstü bir şey gördüğünü sandığında onu yapıyor. Terbiyesizce bir şey ama aslında tamamen refleks haline gelmiş bir tepki haline geldi artık. Kameraya bak mesela 30 bin liralık kamera. Ben şimdi eski mahalleye gitsem 50 bin lira mı?
50 bin lira.
Onu Hemen bir tane şehir. Şehir.
Bolu.
Boru mu?
Bolu, Bolu.
Bolu. Okey. Bolu'ya gittin mi hiç?
Nein.
<laughs>
Ama Beşiktaş'ta Bolu Et Lokantası var. <laughs> Yemekleri çok güzel.
Ya Julia delireceğim.
Niye?
Sen Alman mıydın, Türk müydün?
Niye?
Böyle sordum.
Yani işte.
Julia, iki setim kaldı. Bir göğüslerimi bir haftadır çalıştırmıyorum.
Hadi kolay gelsin. Tutayım burayı.
Biraz çalışmam lazım. İş güç biliyorsun.
Hı hı.
Hemen geldim. Bolu yazdım bu arada.
Hı hı, aferin.
<laughs> Keşke restorana da Bolu et lokantası yazsaydım. Bir tane hayvan.
Kedi.
Kedi. Kedi. Sen kedi seviyorsun.
Evet.
Doğru söyle. Van kedisi mi, İran kedisi mi?
Seviyorum.
Lütfen bak, ırkçılık yapma.
Van kedisi.
Benim İran kedisi bir arkadaşım var. Her gün arıyor. Ve çok rahatsız olmaya başladım.
Gösteriyor mu yani? FaceTime yapıyorsun kediye de.
FaceTime'ım direkt arıyor. Bazen de WhatsApp'tan sesli mesaj atıyor. Miyav diyor.
Aferin.
Vücut uzvu bir tane.
<laughs> Kulak.
Kul hakkı mı? Kulak.
Kulak, kulak.
Pardon, özür dilerim.
Ama
Bir tane, <laughs> bir tane. Ne yaptı gördün mü? Ana bu da ne malmış ya.
kodlayarak vereceğim bundan sonra cevaplarımı.
Tamam, bir tane mastarlı fiil.
Kaçmak.
Kaçmak. Hep kaçar mısın Julia?
<laughs>
Hep böyle sanki aşktan da kaçarmışsın gibi. Bazen mutluluk bile sana fazla geliyormuş gibi hissediyorum.
Evet, çok haklısın tabii ki de canım.
<laughs> Ya Julia, ben ne söylesem sen ona haklısın diyorsun. Beni başından savuyormuşsun gibi hissediyorum.
Yok ya, korkmam ben yani, çok şeyim. Yani yüzleşmeyi seviyorum zor durumlarla.
Öyle mi? Emin değilsin ama sanki.
Ya tabii yani zor durum var, bir de zor durum var yani, değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet.
Ben
Ne demek istediğini çok iyi anladım.
bir hobi.
Hobi.
Evet.
İnsanlar mesela kartpostal koleksiyonu yapıyormuş, onu duydum.
Aa, okey, tamam. Bunu yazıyorum o zaman.
Hı.
Ben bunu yazarken uzun bir kelime çünkü. Sen de yeni çıkaracağın şarkıyı seslendirir misin bana Julia?
Hangi şarkı o?
Yok mu şarkın?
Ha, benim mi?
Hı hı.
Ha, henüz yok. Varsa
Şarkı söylüyor musun peki? Seslendiriyor musun? Bir şeyler takılıyor musun?
arabada falan.
Arabada mı?
Hı.
Öyle hiç öyle bir planın var mı? Sallıyorum kanal çok iyi gidiyor falan. Bir şarkı çıkarırım.
Ha, önce Türk dizisi, sonra Türk filmi, sonra şarkı.
Ha, gerçekten mi? Buradan piyasaya bir gönderme oldu Julia.
<laughs>
Ben alan aldı bunu.
Ha.
Son sorum.
Hadi patlat.
Bir tane film.
Film.
Evet.
Parazit.
Parazit. Parazit bu arada Kim Ho Kong muydu? Kimdi yönetmen? Hatırlamıyorum. Ben de hatırlamıyorum. İsmi çok yabancı geldiği için bayağı iyi filmdi.
Beğendin mi?
Yani çok beğenmiştim.
Ben de beğendim.
Sorularımı tamamladım.
Peki.
Parazit cevabını aldığım için mutluyum. Güzel bir film. Ne hissediyorsun?
Merakla sketch'i bekliyorum. Haberim yok çünkü ne olacağına dair.
Evet. Şimdi skecim tamamlandı. Bu skeci seninle birlikte canlandıracağız. Konusunu da bilmiyorsun. Hiçbir şekilde söylemedim. Gizemimi hala koruyorum arkadaşlar. Eğer hazırsan Julia ve arkadaşlar siz de hazırsanız ve herkes hazırsa, annemi de arayacağım, o da hazırsa. Arkadaşlar hazırsanız skecimize geçiyoruz. Başlayalım. Gelir misin Julia? Buradan al abi.
Tamam hadi.
Buradan zoomla. Buradan girelim.
Hallo Trottel.
Buyurun, ben de sizi bekliyordum.
Ben Jale Bey'le görüşecektim.
Jale Bey artık maalesef Brandlock firmasının sahibi benim. Artık benimle muhatap olacaksınız.
Kendisi nerede? İyi mi?
Ah.
Ya tornavida gibi adamdı. Ne oldu ki ona?
Evet, tornavida gibi çok sağlam bir adamdım ama maalesef sizinle bu kumpircide buluşmamızın sebebi de bu. Şirketimizin başına büyük bir talihsizlik geldi.
Oha! Ne oldu?
Maaşlarının düşüklüğünden şikayetçi 27 tane ressam eylem yaparken yanlışlıkla bizim şirkete saldırmışlar. O sırada odasında Free Fire oynayan babam Jale Bey hayatını kaybetti. Parçalamışlar herifi. Bayağı parçalamışlar. Dizini bahçeye kadar fırlatmışlar. Paramparça olmuş herif. Bir de o halde kendine çorba sipariş etmiş. Canım babam. Çok iyi adamdı gerçekten. Kendisini kurtaramadık ama şirket şu an tekrar inşa ediliyor. Hatta birkaç çalışanı tamamen yemişler. Zombiler mi, ressamlar mı? Çocukları tam olarak çözemedim. Çok gergin bir kalabalıktı. Onun için artık Brandlock şirketinin sahibi benim. Bundan sonra benimle muhatap olacaksınız.
Yuh! Başınız sağ olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kendisiyle bir ay önce Pınar Holding'in bir mağazasında aynı eteği denerken denek pek severdi ya etek giymeyi sizin babanız.
Babam etek mi deniyordu?
Evet, orada karşılaşmıştık onunla. Kendisi de beni sünnetimi kutlamak için aramıştı ve o sırada bana iş teklifinde bulundu.
Haberim var, haberim var. Mert Hanım, şöyle söyleyeyim, biz kurbağa tasarlayan bir firmayız. Ve dünyanın birçok yerinin kurbağa ihtiyacını şirket olarak biz karşılıyoruz. Sizin sünnetinize özel hatta 27 tane kurbağa dağıttık Türkiye'de içinde. İç Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi falan fark etmedi. Ayrıca dönemin modasına yaratıcı bir şekilde ayak uydurup özgün bir şekilde modaya uyum içindeyiz aslında bakarsanız. Bize layık mısınız? Yani ben sizin başarılarınızı takip ediyorum. Sizi yakından takip ediyorum fakat biraz kendinizin bizim tarafımızı ikna etmesini isterim. Bize layık mısınız?
Like olduğumu düşünüyorum, evet. Çünkü geçen yıl daha, yani daha yeni mesela Sam Smith'e benzeyen bir 20'lik dış tasarımla bir ödül almışlığım da var.
Harikasınız. Sam Smith'e benzeyen 20'lik diş tasarımı.
Hı. Evet. Hı hı.
Çok başarılısınız, çok yaratıcısınız. Evet, dinliyorum sizi.
Yani ayrıca onun yan sırasında da Bolulu Poncik diye bir Instagram hesabım var.
Bolulu Ponçik.
Evet, onun da yöneticisi benim. Orada tasarımlarımı da paylaşıyorum. Göz atabilirsiniz müsait olduğunuzda.
Aa, süper.
Hı hı.
Şu an internetim yok. Şirket sahibiyiz ama işte <laughs> insanlık hali. Wi-Fi de yok burada şimdi. Ayıp olmasını istemiyorum. Bakacağım bir gün sayfanıza.
Yani Jale Bey, biliyorsunuz bana en çok ilham veren şey aslında kedi götü.
Kedi götü.
<gasps> Yani inanılmaz bir doğa harikası değil mi? Bir kedi götü.
Evet, canlıların hepsinin götü ayrıca bir doğa harikası. Bizimle kuracağınız bağ özel hayatınızda bazı sektelere uğratabilir. Yani özel hayatınızdan kopabilirsiniz, zaman bulamayabilirsiniz ailenizle ilgilenmeye. Böyle bir <laughs> var mı hani böyle bir özel hayat işe engel olacak? <laughs> Ne?
Ne durumdasınız? Yani yoğun çalışıyoruz. Tempomuza ayak uydurabilecek misiniz demek istiyorum.
Yo, hayır, ben zaten uzun zaman önce son ilişkime son verdim.
Neden?
Kendisinin bir sex shop'ta çıplak bir şekilde kartpostal koleksiyon yaptığını öğrendim çünkü.
<laughs> Ciddi olamazsınız. Enteresan bir ilişkiniz varmış gerçekten. Evet.
Yani bu görüntüleri de birisi internette koydu. Onlar böyle yayınlayınca ben de ilişkiden soğudum açıkçası. Dolayısıyla öyle bir özel hayatım yok.
Anladım.
Bundan böyle benim için aşk yok, iş var.
Hı hı.
Dolayısıyla yani aşık olursak da işimiz var.
Ha, aşk yok, iş var. Aşık olursak da işimiz var diyorsunuz. Çok şiirsel konuştunuz, evet.
Über allen Gipfeln ist Ruhe, in allen Gipfeln kısacası ayrıldık.
Ayrıldınız. Anlıyorum. Anlaşılan Mert Hanım, konuşacak çok şeyimiz var. İsterseniz bu akşam misafirim olun. Hem en son Parazit izliyordum ben dün akşam. Yarıda kaldı. Onu tamamlarız. Hem de nasıl desem birbirimizi story'e atarız belki. Sizin de Bolulu Ponçik sayfanız yürür.
Ateşler gelirse sizden artık.
Yangınlar, alevler atabilirmiş, fark etmez. Sana mavi tik bile alırım kızım ben, sen rahat ol. Sana bot takipçi bile atarım, sen rahat ol, hiç sıkıntı yok.
Tamam, o halde burada işimiz bittiyse çıkabiliriz. Kahveler de soğudu.
Tamam, sen önden git, ben seni takip edeyim. Kimseye çaktırmadan kapıda Resul Doğan var. Magazine yakalanmayalım. Benim de ismim biliyorsunuz, bütün Türkiye'de anılan bir isim. Öyle.
Tamam, ben geçiyorum ama yorum yapmayı unutma.
Tabii ki sen geç, ben yorum yapacağım. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar geldiyseniz, izlediyseniz beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Sana ayrıca teşekkür ederim zaten. İyi ki geldin.
Ne demek, her zaman.
Eğlendin mi?
Umarım. Eğlendim tabii canım.
<laughs> Ben de eğlendim.
<laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı sakın unutmayın. Gördünüz, soğuk kahve içiyorum burada bir saattir skeç çekeceğim diye. Ayrıca kahve de değil, bu kola. Sen onun için içemedin muhtemelen ama yine de sen bayağı acıktın mı sen?
Ama ben bayağı içtim ya. Ha. Yo, ama böyle genelde sağlıklı takılmaya çalışıyorum ya, böyle kola bulunca içiyorum.
Hani o
<laughs> Hmm.
skeç bahanesiyle götürdün. O zaman bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? Kamera da o kadar uzak ki arkadaş.
Evet.
Hangi lensle çekiyorsun ya? Hani oraya doğru koşmak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bolu Ponçik'i takip etmeyi de unutmayın.
Bu Bolulu Ponçik'i takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bol bol kedi götürüyor günler diliyoruz size.
Bir daha söyler misin? Ben tam duyamadım onu.
Diliyorum ki herkesin bol bol kedi götlü ilham verici günleri olsun.
Süpersin ya. Güzel bir mesaj oldu bence. Arkadaşlar, insan olduğunuzu hatırlamak için doğaya bakmayı unutmayın. Her şey en yakınınızda. Belki de bir kedi götü size insan olduğunuzu hatırlatır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Diğer videoları da bekleyin. Bol bol gelecek. Ben yavaştan kaçıyorum Julia.
Afiyet olsun. Tschüss.
Teşekkür ederim.
Ben ağzına sağlık.
Kendine iyi bak. Julia'nın kanalına da abone olursunuz arkadaşlar. Öptüm.
Sevgiler.
Abi kahve var mı cidden? Bu kola beni öldürdü ya.